Ya.
Demineci
Aç ya.
bardak yok. Ben böyle şişeden içmesini seviyorum. Evde de öyleyim.
O karşı camı aç esen.
Böyle bir tane şişe alıyorum böyle.
Karşı camı aç tülü tutuver bir şey olmaz.
Böyle şişeyi bitiriyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi model misin sen Uğur? Yo, yetmiş sekiz modelim ben.
Onu götüreceğiniz mi? Onu götürün de senin odaya getireyim.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz modelim ben. yetmiş yedi değilim.
Hadi çocuğu götürelim bir.
Onu götürün de.
Ay.
Sen bayılıyor.
Mama yedirelim zaten sonra. Saat bir oldu.
Annem var ya korkmaz.
Yo üç değil.
<laughs> Neyse. Şubat'ın yirmisi.
Komutan arıyor oğlum, konuşacağım senden.
Küfürlü başçavuş.
Hadi.
Şubat'ın yirmisi.
Neymiş işte o arıyor.
Kokuma güneş geçti lan. Gözlerim yandı.
Allah.
Yüzüm bile yanmış lan, yüzüm sızlıyor. Kolum sızlıyor, yüzüm de sızlıyor. Yüzüm de yanmış.
Krem sürmedin mi? Ya bu şey güneş yakıcı sıcak olduğu için.
Şuna bak, amele yanına dönmüşüz.
Ne iş tuttun lan memlekette?
Vallahi burcu falan bilmiyorum ben ya. Bilmiyorum kova mı balık mı?
Babamla beraber bakkaldayız. Veresiye defterleri kim aldı, kim verecek, kim alacak filan. Bir de son koli önemliymiş.
Değil mi? Aynen.
Son koli gelince sipariş veriyoruz filan. Böyle şeyler.
Yatacağım teyzeciğim, yatacağım.
Annenden izin al. Çantanı topla, hemen gel buraya. Komutanım. Evet. Kusura bakmayın ama.